Çok şımarık.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Çok büyük olur.
Evet arkadaşlar merhaba. Evet arkadaşlar merhaba. Daha oda bulamadık. Video çekecek oda bulamadık arkadaşlar. Şöyle İstanbul'da çekeceğim.
Hayır hayır hayır.
Hem sonra da Brawl Stars'ta sözümü gerçekleştireceğim. Leon'la oynayacağım demiştim. Sonra da bir anda onu, onu gerçekleştireceğim.
Ben video
İki round şunu gideceğim. Stumble Guys'ta. Destansı ya da efsane, destansı ya da efsane, destansı, destansı, destansı. Hayır, efsanevi de istemiyoruz. Destan. Bir tane jeton ya. Oha, oha. Özür dilerim. Dedi. <laughs> Evet arkadaşlar çılgın bebek. Evet arkadaşlar çılgın bebek. <laughs> Lan Miray. Yukarıdan yıldız kavga ediyor. Yürü git lan. Aa ben ne? Ne? Ne arıyor? Lan! Video çekiyor. Kesinlikle video almayacağım. Bak döverim. Döverim bebe. Hı. Ben de bilmiyorum. Bak yürü git. Yürü git. Lan seni. Yürü git. Aa. Ne diyorlar biraz zor mantıklı ya. Üzgünüm arkadaşlar. Küçük tartıştığımda şahit olduğunuz. Ha böyle ben güneş sandım biraz. Böyle falan yapıyor. Ben biraz güneş sandım. Neyse zaten yanlış karakterden girdim arkadaşlar. Bir şans daha oynayacağım, sonra Brawl Stars'taki sözümü size gerçekleştireceğim. Ayrıl ayrıl ayrıl. Yürü git yürü git.
Yani fazla oynayabile, oynamaya, oynayamayabilirim. Çünkü
Nasıl nasıl oyun? Nasıl bir oyun?
işte engeller falan var. Kullanalım. Tamam, ben bunu seviyorum. <laughs> Nasıl? Arkadaşlar. Ya ünlü olma yoluna yürüyoruz. Oo, başlıkta buldum. Ve Stumble Guys, Leon sözü, ünlü olma yolunda gidiyoruz. Yine mi bu ya? <laughs> Neyse. Bitirmedik şöyle şöyle yok abi ne ne var? Aa burada var. Aa hayır hayır, o da olsun lütfen. Ama ben de oyun kastı. Bana ne bana ne bana ne? Bana ne hocam ya? Ben de oyun kasıyor. Bana ne? Ben de oyun kasıyor. Çarptırma hareket. Ya! Adam benim kafama mı? <laughs> Arkadaşlar adam benim kafama. Ne oluyor? Bak hocam bana ne? Benim oyunda bug var. Hocam bana ne ya? Benim oyunda bug girdi. Gördünüz siz de ne olduğunu. Ayrıl ya, yürü git. Bu ne? Stumble Guys gördünüz. Bana ne?
Oh yenge, gelin hadi doğum günü.
Ee, evet arkadaşlar, fazla bir video yapamayacağız. Leon. Aman. Leon sözünü de gerçekleştirelim. Leon sözünü de gerçekleştirdik. Hemen zaten falan girelim. Kısa keseceğiz. Kısacık keseceğiz. Hemen. Oğlum karanlıkta yüzüm kıpkırmızı. Evet şimdi Leon sözümü gerçekleştireceğim. En son ultimle geliyor. See ya! Üzgünüm. Bugün şöyle Leon sözüm vardı. O videodan önce mi girir bilmiyorum ama Leon sözümü gerçekleştirdim. Cevap verdik, sonra gelelim. Şimdi şöyle hemen bir alalım yoksa kinleniyoruz. Ertuğrul Ertuğrul beni yer. Allah. Leon olunca yalnız herkesi yenebileceğinizi sanmayın. Şöyle kutu açtık. Küçücük kutulandık.
Adamlara crow çıkıyor, bize çıkmadı. Evet, Olçun var orada bir tane. Şurada bir yerde bir tane Olçun var. Mermisini gördüm. Gitti. Aa, evet evet burada burada. Evet. Evet, bana zor adamlar çıkıyor. Çünkü oyunun karakter bu. Ah be. Tamam. Leon çizimi de gerçekleştirdik. Bir de
Koş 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 koş. Pasta çok güzel.